Tuzla Bit Pazarı.
Aslan 500 lira. Kuşlar falan şöyle 350 lira, 400 lira.
Onlar da 400 abi.
Mısır tanrısı 400 lira.
Abi büyük büyük onlar 500. Adaletler 800.
Şu büyük 500, adalet olan avukat arkadaşlar 800 lira.
Bunlar da aslanlar 800.
Aslanlar 800 lira. Gayet güzel abi. Abi de şöyle bir tane şarjlı matkap var. 500 lira. Güzel aslında, ağır, gayet güzele benziyor. Bir tane cihaz, pil, şarj aleti ve bir adet pil 500 lira. İhtiyaç olan varsa abiden hemen girişte bakabilir, yardımcı olur. Ne kadar klavye seti? Pirana'nın klavye seti 300 lira. Mouse ile beraber, mouse çok kibar.
750.
750 liradan veriyor bizden gelenlere. Goy Goy Time derseniz abiye 750'den verecek.
Goy Goy Time diyenlere de fark etmez abi, senin adını versinler onlara 650. 100 de senin için ikram ettim.
Eyvallah. 100 lira daha bizden düştü arkadaşımız. Güzel son ürün bak, 750 lira, 650 lira.
Abi, sana 350 lira düştüm abi.
Bayağı fiyat düştü. İhtiyaç varsa bakabilirsiniz. Gayet güzel bu ürünler.
Daha fazlası için abone olabilirsin.